Ee, hele arkadaş, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle M T A oynuyoruz. Yanımda Barış var.
Bin kanki.
Yok kanka, ben arabayla gezineceğim. Veya geliyorum. Kandırdım. Al bir tane güzel.
Araba mı?
Al güzel bir araba. C J C J tipimle geziniyor mu?
Bin.
Suat birlikten birisi yok. Yok. Heh. Dur.
Tabanca sesi geldi. Duydun mu sen de?
Ha, tak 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 tak. Taba bas baksana be. Dolar var, R sekiz var, Hammer Hermes ha. Hermes. Neredeydi benim arabam ya? Cardona mıydı? Ya değildi. Değil. Bavura değil. Kompakt değil.
Uçak savaşı yapak mı?
Ben yenilirim.
Öyle değil lan, yarış değil.
İşte.
Havaalanına gel. Havaalanına gel.
Lanet olsun, arabamı bulamıyorum.
Tamam kanki bak ışınlandım, gel.
Bu ne lan? Aa şey. Bak tarzıma uygun. Uyduk. Geliyorum kanka. Oyuncu yetenek, kıyafetler, geberme var. Allah'ım yarabbim. Harita. Ne? Ha, ışınlandı. dört beş F P S'ye düştü. Close. Neyse direkt F birden kapatalım. Vaa, şu anda çok fena.
Biri girdi lan.
Girip tokatlayalım kanka.
Kanki sen de bir tane bundan al. Birbirimize savaşak. Lan.
Ha, o uçak, savaş uçaklarına binmek yasak.
Ha doğru la.
<laughs> Ne güzel patladı oğlum.
Oha lan ne diyor?
Brezilya'dan katılmış dev bir şey.
Ne diyor?
Kanka arabalarla yarışak. Andromeda çıkartayım mı?
Böyle yazıyorlar.
Evet.
Call of Duty'dekine benziyor lan.
Abi benim arabam vardı ya.
Elimdeki Call of Duty'dekine benziyor lan.
Bu arada Call of Duty demişken arkadaşlar, e, Call of Duty serimizde gerçek arkadaşlar ben çektim.
Bugün. Bismillah o neydi lan?
Yani.
Klasik arabaları severim oğlum ben.
Öldü mü lan?
Ya.
Şapırt diye bir ses geldi.
Ha? Ne?
Şapırt diye bir ses geldi.
Çapırt diye ölmez bir insan.
Kanki ben uçak kaldırayım, sen de videosunu çek.
Oğlum.
Ondan sonra ondan sonra araba yarışı yapalım.
Dur yanına bineyim mi? Ben uzak.
Oğlum bu uçaktan ateş bile edebiliyorsun lan.
Oğlum her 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 araçtan çeviriyor ki. Birazdan.
Hayır, başka uçaktan ateş edemiyorum.
Ha devam.
Lan onu.
Oğlum.
Oğlum ses duyamıyorum yanlışlıkla.
F bire bas tamir et. Oğlum çok beceriksizsin. Ben gideceğim.
İniş yapayım mı?
Yapma. Anne öleceğim.
Niye?
Eyvah. Anne öleceğim. Oğlum orada şeyler var. Çarparsın.
Yok.
Futu. <laughs> Zo.
Biraz öküz yoldan mı indirdim yani?
<laughs>
Lan sen atladın mı uçakta?
Evet. <laughs>
Diyorum bu nerede?
Yok kanka ben havadayken atladım paraşütle. Ha böyle.
Paraşütle.
Oo Mercedes'ime bak. Kanka. Tam makam aracı tipi var ha buna.
Şeye bak.
İş. Neyle yapıyorduk lan onu?
Gel hadi yarış.
Drift yarışı yapıyor musun?
Yok hayır, ben drifte kötüyüm de. Ha tamam drifte varım.
Hı, bir dakika dur ben araba çıkartayım dur.
Bir dakika yarış yapalım la önce. Önce yarış yapalım.
Lexus değil. Subaru Impreza'ydı. Yok lan Gallardo değil, Volvo değil. Jetta. Hı, Golf. Travego. Kanka Travego ile yaşak mı?
Bir dakika kapatacağım ben onu.
Ha Skyline.
Bu muydu? Yok değil. Bir tane spoiler takarız, güzelleşir araba. Dur. Ahmet çevir renk modifiye. Nitro spoiler. Bak şu değil, şu değil, şu değil. Bu mu? Ya değil. Hı, bak bu güzel. Dur. Bak çarparım sana.
Geldim. Yarış yapıyoruz mu?
Dur. Drift yarışına var mısın?
Drift değil, normal şey yarış.
Senin ara oğlum sen en hızlı arabayı aldın tabi.
Tamam abi, ben en kötü arabayı da alırım. Söyle en kötü arabayı.
En kötü araba mı? İstiyorsan Travego ile yarış.
Tamam lan, ben bununla yarışıyorum.
Travego ile mi?
Hayır lan, bu bu.
Ha, Volvo ile mi? Eyvah yandım.
Gel. Gel.
Fena koyuyor araba. Oğlum dur lan, fena kaymaya başladı.
Hadi oğlum yarış yapmıyoruz mu?
Dur. Ayar yapıyorum arabaya. Dur. Dur şuradan dolanalım.
Drift yarışı değil, normal araba yarışı yapacağız.
İşte.
Bekle, neon yapmadım lan ben.
Benim ne oldu? Güzel olmuş mu kanka?
Ha, tamam oldu. Bir, başlatın.
Bir, iki, üç. Oha oğlum ya. Hack var.
Ben geldim. Ben geldim bile.
Oha uçtum.
Ulan.
Fazla hız yaptım kanka, şey yapamadım. Kontrol sağlayamadım. Abi sende şey var tabi, hack var. Arabayı hiç ayar, ayar, yap, ayar yapmadan kazanamazsın.
Kazanırım. Kazanırım.
Kazanırım.
Ferrari ile kazanırım.
Ferrari ile anca.
Yo, başka arabalarla da kazanırım.
Neyle kazanırım? Lamborghini ile mi?
Ben kazandıracak araba bulurum. Araba çok.
Gel yanıma.
Gel yanıma bir.
Dur ışınlanayım. Merdivenden çıkmaya çalıştım abi. San Andreas'ta.
Sana da yapayım mı hızı?
Oğlum hı, hız, hız hilesi var. Serverda da ben bilmiyorum.
Hız hile değil oğlum.
İşte B'den basarak yapmıyor mu?
Bak gel sana da yapayım. Bırak bir dur. Bir dur. İstediğin arabayı yaparım. Bütün arabalar olur.
Abi normal normal yarışamazsın sen arabalarla.
Bir dur in bir.
Ne tekmeliyorsun oğlum, döverim bak seni.
Al kanki. Al senin ol.
Ayarlarla ne yaptın oğlum sen arabanın?
Bir gaza bas.
Oha.
Bas bir.
Ay takla attım. Oğlum neyle yaptın?
Allah abi içeri girdi. Lan oğlum arabaya bak gel.
Oğlum nasıl?
Çabuk gel, patlayacak şimdi.
Nerede?
Gel.
Oğlum araba durmuyor ki yerinde.
Yol, yol, yolda kaldım bir gel. Çabuk gel çabuk koş.
<laughs> O ne?
Araba.
Arabayı nasıl düzelt düzeltiyoruz oğlum?
Araba.
Ya havada, havada kaldı.
Satisfaction. Satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Aa, sati, sati, satisfaction var.
Lan olmadı. Cevap onda o zaman.
Ha?
Hah be oldu.
Oğlum ne yaptın?
Cevap verdim soruya.
Oğlum be, beni havaya uçurdun. Ayağa kalkacak mı kanka?
Kanki dur sana drift yapayım mı bir?
Ne yapacaksın?
Sana drift yapacağım. Bin.
Oğlum driftini ben yapmayı biliyorum.
Hayır abi daha iyisi var bende bak bin.
Al. Arabadan inemiyorum. Ha, indim. İndim. Tekrar. Oha. Oha.
Lan.
Oğlum sen hala orada oturuyorsun yalnız, biliyor musun ben de?
Oğlum binemiyorum şimdi arabaya.
Yo bindin. Oğlum ne yaptın ya? Of.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Gir çık oyundan. Oğlum kımıldayamıyorum sayende. Ha düzeldi.
Yo ben de ileri, Yo, ben de ileri geri gidiyorum.
Ha düzeldi. İçeride misin? Hadi kalk lan, çık artık. Görünmezlik mi yaptın oğlum?
Kanki ben dışarı gidiyorum. Kanki ben dışarı gidiyorum.
Arabayı bırak bari. Yapmamış ya. iki yüz. iki yüz. Şuraya on olacak. on. Aldım. Bütün tekerleklere. Elektrik. altmış. sıfır. Ha. Ah. Hmm, tek